Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökhan. Bugün sizlerle birlikte Toti'nin ilk paket açılımıyla karşınızdayım. Bildiğiniz üzere Ayaz Game T R New diye bir hesap açtık. Bu hesabı açma sebebimi tekrardan söyleyeyim. Farklı içerikler üretebilmek ve sizlere daha güzel içerikler, e, paylaşabilmek için. Kanalımda sadece E A Futbol, ya, e, F C Mobile videoları olmayacak. Aynı zamanda E A Futbol videoları falan da paylaşacağım. Bana şey dediniz, yani haftada bir günde olsa D L S gelmez mi? Arkadaşlar oynamadığım bir oyunu paylaşır mıyım bilmiyorum. Çok zor. Yani sırf, e, izlenme uğruna da arkadaşlar sevmediğim bir oyunu da açıkçası oynamak istemiyorum ama şu an için bu şekilde oyun böyle devam ederse oynamayı düşünmüyorum ama F C Mobile ve E A Futbol'dan videolar gelmeye devam edecektir. Şimdi arkadaşlar bu hesabı yeni açtığımızı söyledik. E, ben yeni bir lig oluşturmayı düşünüyorum. Çünkü şimdi arkadaşlar lig adını Ayaz Game T R Y T yapacağım. Ee, gelmek isteyenler gelsin ama arkadaşlar iki tane Y T nok-, bir de Y T bir de nokta yaptık. İç saha takımımızı random seçelim abi. Kim olsun? Sporting Lisbon olsun şu an geçici bir şekilde. Lig etiketlerimizi seçelim abi. Şöyle olsun, T R olsun. Olur mu? Ondan sonracığıma atalım abi, işte E A V olsun. E, şuradan da şunlar var mı? Evet. Çok bir şey de yok aslında burada. Oradan da Arsenal'ı seçelim abi. Okey. Hatta şunları da yapabiliriz ya. Şunu kaldırıp rahat. Şunu kaldırıp ee, şöyle efendi ya da sıralamalar şeklinde yaptık mı? Bence okeydir. Şimdi burayı ayarlayayım abi. Logoyu da değiştir bize demiş. Yaptık abi geçici bir süreliğine. Buradakini ayarladıktan sonra sonra paket açılımıza geçeceğiz. Gereken taraftara girmeyeceğim. Gereken gen minimum doksan sekize yüz üç olsun. Bu ligime gelmek isteyenleri beklerim arkadaşlar. üç bin ligi, üç bine oluşturduk. Ayaz Game T R Y T nokta. Oluşturalım abi. Bu bizim için önemli. Artık ondan sonrasında hep birlikte ayarlarız diye düşünüyorum. Şimdi gelelim mağaza kısmına. Bildiğiniz üzere oyun, e, güzel bir şekilde geldi. Yani Toty etkinliği. Toty etkinliğini günlük oynamaya çalışacağız abi. Kaçırmadan iki hesaptan da. Burada, e, iki tane bulduğunuz zaman arkadaşlar işte örnek veriyorum yüz, e, aynı eşleşmeden iki tane oyuncu bulduğunuz vakit, e, farklı şekilde bulduğunuzda da sizlere daha farklı şekilde veriyor. Mesela Fede Valverde'yi bulduk. Peki bundan da aynı Valverde olunur mu? Vermedi. Burada Lamine Yamal maalesef şu an gördüğümüz oyuncu oldu. Yani sol alt Valverde, orada da Yamal. Aynı Valverde görmüş olsaydık hiç problem olmayacaktı. E, bu A adayı yolunda bu şekilde yapıyorsunuz. İkon yolunda da arkadaşlar ben günlük görevimi tamamladım. Günlük görevlerinizi tamamladıktan sonra arkadaşlar galiba buranın tamamını dört haftayı tamamladıktan sonra bir tane yüz dörtgen verecek gibi duruyor. Bu konuda bilgim yok. Mesela bir tane altı yüz seksenden harcayalım. Ee, bir tane verdiğini bir daha vermiyor arkadaşlar. yüz cevhere mesela direkt, e, onu aradan çıkardı. doksan sekize yüz üçgen için gidiyoruz ama bakın gene aynısını verdi. dört yüz seksen yani altı tanesi garanti. Mascherano'yu da verdi. Çok iyi. Bana buradan vermesi gereken aslında doksan sekize yüz üçgen. Ama arkadaşlar zaten genel olarak düşük yani. Çok da beni tatmin eder mi bilmiyorum. iki yüz seksen kaldı. Burayı denedik. Buradan da gene vermedi. Bakın arkadaşlar üç ihtimal kaldı. Ancak üç ihtimalden bir tanesi doksan sekize yüz üç olur mu? Yani ihtimal verdik ama maalesef o da bu şekilde kalmadı. Bakın bir, iki, aa dört. Kaç tane varmış? on tane varmış. iki, dört, altı, sekiz, on. Baya baya biraz sizleri zorluyor. Ana kısımda bu şekilde arkadaşlar. Buraya günlük oynayıp tabii ki de Mascherano'yu almış oluyorsunuz. Ama bizim için önemli olan tabii ki de burası değil. Şurası abi. Burası mağaza kısmı. Mağaza kısmından paketlerimizi açacağız. E, sınırsız deste A paketimiz var. iki bin beş yüz cevhere üç bine yüz bir gen verdiği oyuncu var. Açıkçası ben ilk şansımı biraz oradan da denemek istiyorum. Hani iyi bir oyuncu gelirse oradan versin diye. üç bin liraya da bir tane Yıldırım günlük deste paketi var. Yani çok fazla var. E, aslında bu üç binliklerden biraz harcayabilirim. Fakat Toty ile başlamak bence daha mantıklı ve buradan şansımı deneyeceğim. Hadi bakalım. Umarım şansımız yaver gider ve buradan güzel güzel oyuncular çıkartabiliriz. Açılış, bonus, takas edilemeyen oyuncu bir doksan dokuzdan bakalım neler çıkaracağız. <laughs> Direkt Brandt'ı çıkardık. Yola bile gitmedi. Yani artık nasıl bir şeyse bizi yola bile teşvik etmedi maalesef. Hadi bonus takas edilemeyenden bir yol görür müyüz? Bu ne? Bir şey söyleyeceğim. Baga falan girmedi değil mi bu? Hadi bakalım yola gittik. Arjantin. Arjantin'den M O arkadaşlar. Tonla Dybala'da tonla M O veriyor. Yani öyle böyle değil bakın. Öyle böyle değil. Tonla bana Dybala'yı e, yani çok fazla M O'm oldu ya. Benim aşırı M O'm oldu. Bu arada uzatmalarda bir şey gelmişti. Buradan e, şu kısım var ya, etkinlikler kısmı. Bunu çok kısa size göstermek istiyorum arkadaşlar. Buradaki olan kısımda bakın görebilecek miyiz? Evet işte bu. Ücretsiz seçim dediği bu. Ancak şuradan iki yüzden acaba şansımıza bir tane kırmızı fiş görür müyüz? Ya binden deneyeceğim bunu. Yok vermedi. Tamam Van Dijk alalım. Devam edeceğim abi buradan vermeye. Vallahi gene vermedi. Nico Williams'tan devam edeceğim. iki. Hani belki bine buluruz diye düşündük ama biraz zor gibi. Hadi bir tane kırmızı. Vallahi gene vermedi. Nuno Mendes. Yani ihtimal de düşüyor. Yani bini de burada harcamak istedim ama cevher olarak. Vallahi verdi. Aldık abi. Çok iyi.
Hadi bakalım. Ha, topla diyeceğiz. Tümünü topla abi. Kırmızıyı aldık mı? Uzatmalara gittik mi? Hemen etkinlikler. Tamam. Ne verdi? yüz bir Gvardiol L B. Yani şu, bunlar şu an için o kadar önemli olduğu için direkt Gvardiol'a gittik ki yani bilemedim. Ee, bunlardan aramamız lazım ki bize biraz da mantıklı geliyor. Bir iki bin beş yüz daha harcayacağım. Ee, doksan dokuz, iki doksan dokuza bir tane yüzgen vermişti. Bakalım buradan ne verecek? Bakalım buradan güzel bir oyuncu verecek mi? İspanya Pedri. Medeo. Kim bu ki? Ya yüzgen Zubimendi verdi. Arkadaşlar aşırı düşük veriyor ya. Aşırı şekilde düşük veriyor. Bir tane garantimiz var. Bu garantiden yüz birden neye gideriz bilmiyorum ama yani Toti'de, Toty paket açılımında iyi bir tane oyuncuya ihtiyacımız var. Hadi bakalım. İkon yolu görelim ya. İkon yolu görelim. Almanya'ya gittik. Sağ beke gittik. Bayern Münih. yüz iki gen Joshua Kimmich'i verdi. Yani bize buradan verdiği maksimum da bu oldu arkadaşlar. Yani on altı bin yakın cevher harcadık. Otomatik kur diyeceğim tabii ki de. Şurayı. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Benim aldıklarımdan biri Joško Gvardiol'du değil mi? Şuradan. Hani onu da ekleyebilme adına Joško Gvardiol yani şu an için dursun ama bunları çoğu muhtemelen takasa gidecek. Şu an kadro genimin bu şekilde olması, e, çok mühim değil. O yüzden hemen şöyle yaptık abi. yüz bir gene gider miyiz? Zor. Evet, yüz bir gen olduk bu arada. Hızlı şekilde yüz bir geni bulduk. Devam edeceğim abi. Şuradan mağaza kısmına gittim. Yani, e, burada harcayabileceklerimden bir iki bin beş yüz daha var. Şurada üç binliklerden bir şey denemek istiyorum ama Yıldırım günlükten abi buradan bana ne verebilir ki ya? Yani, e, Toty dışında aslında başka etkinliğe de gitmek istemiyorum şu an için. Hani Toty etkinliğinde bir tane üç bin deneyeceğim. Yani belki iyi bir oyuncu verir diye. Hadi bakalım, bonus takas edilemeyen oyuncu da bir tane de biz buradan deneyelim. İspanya, bir şey söyleyeyim mi? İspanya, S L O yok abicim. Yani aslında buraları bu şekilde denemek çok da mantıkar değil. Toti'de bir tane yüz iki gen bulduk. Çok daha fazlasını bulabilirdik açıkçası ama şans yok. Benim, ee, Geleceğiniz arkadaşlar, bakın tekrardan söylüyorum. Sizlerin geleceği kısım bu lig. Bu lige gelmeyi muhakkak ama muhakkak gelmeyi unutmayın. Ayaz Game T R Y T nokta yüz bir geniş şu an için arkadaşlar. Gelin bakalım buradan sizlerle birlikte neler paylaşacağız. Günlük görevlerinizi ve görev modundaki maçlarınızı oynamayı unutmayın okul öncesi. Kış harikalarında da arkadaşlar ya biz ben burada fazla ilerleyemedim açıkçası. Belli bir yere kadar geldim. Muhtemelen buradan bir iki bin cevheri de tekrardan kovalamaya çalışırım ama onun üstüne çıkar mıyım bilmiyorum. O yüzden arkadaşlar ee, son oyunlarınızda oynamayı unutmayınız. Şimdilik videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın.